Onlar bu vatanın göz bebekleri. Onları da aynı şekilde ağaç dikimi için davet ediyoruz. Evet, Sayın Cumhuriyet Başsavcım ilk ağacımızı diktiler. Sayın Belediye Başkan Yardımcımız aynı şekilde. Onun e, hediyeleri var. Hediyeleri hemen sıraya gireceksiniz. Buradan hediyelerinizi almadan gitmiyorsunuz. Evet, bütün öğrencileri bekliyoruz şöyle. Sol taraftaki standımıza. Bütün öğrencilerimizi hediyelerimiz var.
Evet Sayın Müdürüm, hayırlı olsun.
Amin inşallah.
İnşallah bunlar yeşerecek, büyüyecek. Bize de büyük bir hatıra olarak kalacak genç nesillere.
Alt, altına belki oturmaya geliriz.
Evet, bu arada
İnşallah altında güzel
Yaşarız.
programımız sona ermiştir.
gölge zamanında.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Katılımlarından dolayı öğrencilerimize, öğretmenlerimize, değerli protokolümüze. Hediyelerimizi hazırlıyorlar. Şöyle bakıyoruz.
Kızım ben sana bir kolaylık sağlayayım.
Hediyeler bize neler vermiş. Şöyle bakalım. Şöyle kalemleri gösterelim çocuklara.
Ozan.
Evet, çocuklar hemen fidanlarını dikelim hep beraber destek olalım.
Hadi bunları böyle buraya itelim.
Öğrencilerimizle beraber hediyelerimizi alalım çocuklar. Sami kurumlarına gelip çocuklarımız hediyeleri alıyorlar. Evet, üç yüz öğrencimizin hepsine Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından.
Türkiye genelinde oluyor bu kutlama. Yani bütün işletmelerde, bölge müdürlüğümüzde, ilde yapılan programlar oluyor. Ee, bütün okullar, sivil toplum kuruluşları, bizim amacımız zaten e, bir sosyal e, bir algı oluşturmak. Zaten bizim ağaç dikmek, farkındalık yaratmak.
Farkındalık yarat.
Biz zaten bu ağaçları dikiyoruz. Görevimiz gereği dikiyoruz. Ee, her yıl e, ortalama Şile işletmesi olarak diktiğimiz fidanla ilgili bir rakam verirsem ortalama dört yüz bin fidan dikiyoruz. Yani yıllık yıllık ortalama dört yüz bin fidan dikiyoruz. Burada da e, burayı seçmemizin sebebi bu programı normalde biz e, dikim sahalarında yapıyorduk. E, hava muhalefeti nedeniyle kardan dolayı geç kaldık. Bu haftayı da e, burada kutlamak istedik. Hem bir okulun bahçesini e, ağaçlandırmış olmak, hem çocuklara fidan dikim, ağaç sevgisi, e, çocukların toprakla ve fidanla buluşmasını ve e, teşkilatımızın neler yaptığını anlatmak için burada öğrencilere burayı seçtik. İyi de oldu. Teşekkür ederim katılımlarınız için.